Tamam. Biz ne yapıyorduk en son ya? Ha, burayı toparladık. Hadi bugün de kendi evimizle ilgilenelim azıcık ya. Evin çatısını bir değiştirelim bakayım nasıl bir sonuç alacağız. Bunlar ne istiyor? Allah'ım kaliteli odun istesin. Yapma be. Osman.
Söyle.
Bir kaliteli oduna 3 normal odun alırım.
<laughs> Son bir de 3 teklif ediyor.
Ne?
Bir kaliteli odun vereceğim, 3 odun vereceğim bana. Kabul mü?
<laughs>
Tamam.
Nasıl tamam Osman ya?
Oo.
Öyle oluyor mu? Ben 1'e 2 alırım Osman.
Ben senle istiyorsan et takası yapabiliriz.
Aa tamam.
Kaliteli odun.
Ben neden kuramıyorum atölye?
Hayır hayır. Osman kurt takası.
Olmaz.
Kaliteli odun artı et veririm.
Ben Allah'ım üstümdekileri içeri koydum değil mi?
Ne diyor?
Yok lan oğlum, ben kaliteli odun vereceğim oğlum.
Dur.
Ha, ama Suat'ın dediği tam tersi haberin
Attım ya.
Hayır bende var Mehmet abi.
olsun.
Ben bir deneme yoklama çekiyorum piyasaya ya.
Ya bir tane, iki tane, üç tane bir şey değil kardeşim ya.
Zor durumda ne gibi teklifler geliyor diye.
Hayda. 50 tane atmıştım içeri. <chuckles>
Alayım abi. <laughs>
İçeride içeride.
Al abi, kaliteli odun al sen de. 50 tane.
Sana birazdan bir teklifle geleceğim.
Ben kestim geldim ya. Şu an piyasa bence doygun.
Şu şey de var bak abi yerde.
Şu an. Benim stoklar dolu.
Evet, çatıya bir çıkalım bakayım şöyle ya. Çatıda ne var ne yok bir bakalım. Tamam, katran alacaktık.
Daha ben karttan hiç kullanmadım ya. Siz yaptınız mı şey?
Geyikli kurt postu. Yok işte ben şimdi yavaştan bakıyorum.
Ha, üstümüzde bal var bizim. Dur şu balları da koyalım şuraya. Ondan sonra başlayalım. Hem hava aydınlansın biraz. Tamam. Bunları buraya bırakalım. Lan burada bizim tezgah vardı. Hadi şuraya koyalım bakayım bunları ya. Ha.
Yalnız bura hoş oldu be. Buraya çok gelemiyoruz ama buraya uğrayacağım bir ara. Burayı hoş yaptık ya. Bir Osman kurt ha, bir kurt alalım bugün ya.
Karşılığında ne veriyorsun?
Kardeşim sen bana borcun var zaten.
Ne demek borcum var?
Yani biz anlaştıydık ilk başta. Tutmaç sonradan çıktı piyasaya.
Yo.
Da
Öyle mi oldu?
Tabi tabi kurdu aldı gitti sonra.
bedava, bedavaya almadık Suat. Karşılığını verdik.
<laughs>
Ama sen bir şey vermedin gibiydi neyse.
Oy.
Allah Allah. Katran. Oo, katran çok yer kaplıyor ya. Ha? Tamam bakalım bakayım hangisi hoş duracak. Bu değil. Şu mu? Bu nasıl yapı böyle ya? Bu niye olmuyor? Farklı. <laughs> Bunlar nasıl yapılar ya? Bunlar değişik. Ben bu şeyi anlamadım bu arada. Dur şurada anlaşılır bakın. Şu yatayda anlaşılır o. Yatayda anlaşılır. Evet abi, katranla gelen yapı farklı takım. Öyle çatıyla uyumlu değil diye gördüm ben.
Öyle mi?
Hmm.
Açısı mı farklı acaba?
Açısı farklı herhalde. Aha yo buldum.
Ha. Ha, iki açıda da var, tamam. Biri 45, öteki kaçtı ya onun?
22 mi öyle bir şeydi?
26'ymış.
Buldum. Tamam. Kenarları niye bulamadık ya? Kenar. Bu kenar değil. Şu herhalde kenar.
Durum. Düm dürürüm, düm düm.
O ne? O Sherlock Holmes diyor nasıl?
Severiz.
Şöyle. Nasıl duruyordur bakalım bakayım ya. Bir şey söyleyeyim mi? Diğeri daha iyi gibi sanki ya. Ama tam yapmadan da bilemeyiz. Çok kahverengi oldu. Bunun duvarı var mı? Ahşabı.
Tamam devam devam. Kötü de olsa bunu yapalım bir görelim zaten ya. Tamam köşe. Hah vallahi oldu be. Oo, bu güzel oturuyor ha. Dur şimdi dur. Fena olmuyor. Tamam.
Ben yine evden düşüp öldüm ya.
<laughs> Hayda.
<laughs>
<laughs> Acilde yemek yemeyip inşaat yaparken iş kazası çok oluyor. <chuckles>
Senin evde ölmeye müsait abi bu arada.
Aynen.
Ya ben buradan düşsem maksimum 10 canım gider.
Ben bir de kendim atladım. Ya buradan suya yetişirim dedim. Atladım. Yetişemedim. Öyle öyle yetenek bayağı kaybettim ya.
Lan geliyorum pazarlık için bir şeyler topluyorum bekle.
Aç. <laughs>
Bir bakayım nelerim var. Pazarlığa,
Allah'a şükür var ya, benim sırtım yere gelmez kardeşim.
pazarlığa güçlü çıkmam lazım biliyor musun? Sende hangi odun eksik?
Tamam.
Hiç olmayan var mı?
Ben de yok.
Yalnız
Odun tarzı.
Hepsi var.
enteresan, enteresan noktaya gidiyor ev.
Vay arkadaş.
Ev enteresan noktaya doğru gidiyor. Odunları öncelikle bir alalım. Odunları bir alalım. Sonra dumandan zehirlenmeyelim. Şunu böyle kenara. Oldu mu? Herhalde oldu. Sen yeni yapıya girdin mi Osman yeni şeylerle?
<laughs> Yok, yapı yapmadım ya. Şu kurtlara falan kafasına falan koyacak yer bakıyorum da
Anladım. Başka yapı yapan var mı katranlı?
daha çok durmuyor ya.
Yok.
Ben de yapmadım daha.
Yanıyorum.
Merak ederseniz gelin bakın bizim eve ya. Katran çatısı nasıl gözüküyor?
Ben sen yaparken yukarıdan izledim.
Geliyorum.
Yukarıya şu an sizi şey yapmak için, iş yaparken izlemek için taht koydum.
<laughs> Tüm köyü.
Oraya oturunca Osman'ın evi full böyle gözüküyor. Suat senin ev.
Oy.
Yandan böyle kamerayı çeviriyorsun, full gözüküyor. Herkesin evine yönelik bir şey yapıyorum o taraftan.
Buraya bir tane daha mı lazım? Tamam. Bir tane de bundan koyacağız. Evet arkadaşlar.
Kömür lazım.
Ne diyorsunuz?
Buradan geçerken
Fena olmadı ya. Tamamlanınca fena olmadı gibi.
çatı mı o? Nerede? Aa, değişik çatı.
Bir dakika bir dakika, şimdi giriş ücreti niye verilmedi? Artık biz buraya bir şey açacağız.
Ha, hayda.
Bir levha asacağım ben.
Atıyorum bir tane abi giriş ücreti.
<laughs> Ne? Ne? <laughs> Ne?
Bir tane şalgam attı.
Şalgam. Şalgam. Ortada ne var? Oy bak bunun ters açılısı da var. Bu diğerinde var mıydı? Ters açılı.
O zehirleniyor.
Ha var. Diğerinde de var.
Bunu kaç kattan yiyor bunlar?
Bunlar kaç tane yedi? O 25 tane yedi. Şu komple.
Abi bir çatı yapmak 25 mi?
Evet.
Bizde 45 tane vardı toplam zaten.
Aynen. Birçoğunu buraya harcamış oldum ben.
Anam troll. Troll gelmiş.
Rol derken?
Mehmet abi bak sağ tarafta.
Nasıl?
Benim hayvanlar orada.
Oy.
Lan vuruyor, vurma.
Oy!
Domuzlar dışarı çıkacak.
Atıyorum.
Yardım lazım mı? Tutmaç gelmeyelim.
Valla Osman gel bak, domuzlar gidiyor Osman.
Gelmeyelim. Ben buradan vuruyorum onu.
<laughs>
Ben vurdum tutmaç buradan onu.
Tutmaç. Bana oradan et verir misin ki sen artık?
Lan bu.
<chuckles>
Abo.
Veririz ya, niye vermeyelim ya?
Yani bu soru bitirdi bence bazı şeyler ama neyse.
Yani tutmaca ben kurt vermiyorum diye tutmaç bana vermez diye düşünüyordum ben.
<laughs>
Veririm kardeşim ya. Dur. Canım yok, şuradan tek yemeyelim şundan.
Benim de 20 canım var biliyor musun?
Vurdum ya bayağı. Ben vurdum bayağı
Sosis yiyeyim bir tane.
Evet bilemedim ya.
sanki onu.
Yani çatı hala problem.
Lan bırak orayı, bırak.
Oğlum bize vur lan, bize vur lan, gel lan.
Çatı hala problem ya.
Tutmaç öldürüyor.
Benim okum vurmuyor mu? Ben buradan vuruyorum da sanki.
Yazık lan, yazık lan, bırak lan.
Yani.
Bakayım bakayım kaç tane öldürmüş.
Öldü.
Oy.
Katran düşmüş.
Osman bir dakika bir dakika Osman, hayır hayır hayır.
Tutmaç.
Beleş etleri alıyor yerden.
Mesela bir gezin orada bir şey yap.
Ne olmuş ya burada?
Analiz et onları aynen.
Ne abi troll herhalde savuşturursunuz. Biz hiç oralı bile olmadık ya ölmezsiniz diye.
Osman.
Savuşturduk da abi 3 tane domuz eti alabildim. Tutmaç.
Ah be.
Bir dakika Osman, bir dakika, bir hesap yapalım.
O kadar da yokmuş. <chuckles>
Bir hesap yapalım gel. Gel gel.
Ne?
Ne saçma olur buraya. <laughs> Çapraz mı koyalım?
Gel gel, kurt başında bir hesap yapalım.
Çapraz. Şey yapsak nasıl olur? Her birini çapraz devam ettirsek yani. Bir tane çapraz değil de her birini çapraz devam ettirsem nasıl gözüküyor?
Evet Tutmaç dinliyorum.
Oha Osman bu ne? Osman bak şimdi. Sana
Evet.
Buradan çapraz gelsin, tamam mı?
bir 35 odun. Tamam bu.
Ya 35 kaliteli olur ben daha öncelikle bu hiçbir şey.
Tamam dur ya. Tamam dur.
Evet tamam dinliyorum.
Kurt eti gelmiş. Bunu nereden geldi bilmiyorum.
<chuckles> Ya bu
Benim kurt mu öldü oradaki?
Abo.
Oo! <laughs>
<laughs> Tutmaç.
Allah'ım öyle bir şey olduysa var ya çok gülerim.
Atılmaç.
Tutmaç.
Atılmaç.
<laughs>
Atılmaç neredesin?
Maç.
Yok. Yok ölmüş.
Atılmaç.
Allah'ım ya.
Neredesin?
<laughs>
Vallahi ölmüş ya.
Lan.
Osman iki tane kurt lazım.
Tutmaç bir tanesi için hemen çalışmalara başlayabiliriz.
Osman atılmaç şehit oldu Osman. Gitti. Savunurken ölmüş.
Vallahi atılmaç önümde yerde bir but olarak duruyor Tutmaç.
<laughs> Aynen aynen. Osman sen bana buradan iki tane ver. Tamam bak.
Bir kurt için bana ne veriyorsun
Ay bir kurt bir işime yaramaz şu an, ya iki ver.
Nasıl?
İki ver. Bak bak 16 geyik eti. Tamam mı?
<laughs>
5 domuz eti. 4 yılan eti. Yok yılan eti verdi bana.
Yalnız fena olmadı ha. Vallahi fena olmadı.
Bunu nereden buldum bilmiyorum. Ondan sonra bak en önemli şeyimi atıyorum Osman.
Evet, Japon evine benziyor.
10 tane katran. Bence o değerli bak. O değerli 10 katran da veriyorum.
Oy.
Yılan eti hadi neyse onu boş ver.
Yani bilemedim arkadaşlar. Bu şeyi hala çözemedim. Ev sabah ev her zaman dumandı zaten. Ev başından beri böyleydi. Onda sıkıntı yok.
Tamam. İki tanesini ver götüreyim.
Kardeşim savaşa giderken ben sana kurt buradan temin edeceğim ya. Sen çiftleştirme işte.
Yani bu doğuya
Ya.
Al bunları.
çaldırttırdı evi ya.
Al bunları. Ben sana temin ederim kardeşim.
<laughs> Ya tamam hadi.
Bir de çok harcadık yani. Çok katran gitti.
Zaten gitti atılmaç da gitti. Ah be.
Bir tane veririm.
Stratejik bir hamle Osman.
Bir tane direkt ücretsiz alabilirsin. Ama bekle. Aa, tutmaç!
Bir tanesini aldım ya.
Osman biz geliyoruz ama şimdi. O ne olacak?
Bir tane veririm.
Tam da bir tane gelmiyor. Gelsen olmuyor.
Çek bir tanesini. Togo'yu çekme.
Bunlar ne olur?
Şunu çektim şunu. Togo muymuş onun adı?
Togo'yu çekme.
Ben bıraktım onu.
Hayır.
Aa şurada kurt yazıyor gel.
Ha, kurt yazan birisini çek.
Tamam, çiçekleri mahvedeceğim senin yüzünden ya.
Aa tamam.
Katran mı o?
Lan oğlum çık.
<laughs> Yalnız kurtlar oradan çıkmıyor.
Tamam şöyle dursun bakayım ya şimdilik.
Buradan çıkmıyor mu?
Dene bakayım çıkıyor mu?
Böyle dursun.
Benimki akıllı ya.
Şimdi arkadaşlar başka bize evin içerisine bir tane şey lazım. Mesela şu dolapların yerine yapılabilir. Dolaplar şuraya alınıp. Ben minicik evde ve şirin bir evde her şeyim olsun istiyorum. <laughs> Bunu şuraya yapabiliriz ya. Bak benim buram boş. Görüyor musunuz? Burası boş bizim. Ve yapılabilir. Tamam.
Balkonu eve katmak lazım diyorsunuz. Evet, balkonu da kullanmamız lazım.
Ben geyik yeterim birazdan çökmüşsün.
Yani şuralarımız bizim çok kullanışsız. Buralara ne yapılabilir?
Bak, tamam,
Bakalım neler var.
4 tanecik aldım ya.
fark ettim onu.
Bir tane kurt verdik kardeşim, ücretsiz yani, olsun o kadar.
Öbür gut öldü ya.
Ah be ya.
Lan ah lan.
Yok. Bu olmaz. Yok abi, bizim evlilik pek bir şey açılmamış be.
Olmuyor mu?
Yok abi, bir şey göremedik ya. Şöyle bir şey olabilir belki. Mesela suya atlasak. Bak şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela şunu yandan koyarım. Böyle. Balkon suru gibi. Ha? Nasıl? Oy, nasıl? Bu çok tatlı oldu bu arada da. Çok fena katran yer bu.
Şimdi katranlarla ben de şu an neredeyse hiçbir şey yapamıyorum.
Ya bir ya yapamıyorum dedim, beğenmiyorsun değil mi yani?
Ya uymuyor, böyle bir alakasız oluyor.
Evet. Evet, baştan bir yapı istiyor bu ya. Ama ben bir tane bir şey buldum Osman. İncelemek istersen bak. Yayından bak.
Ha evet, onu gördüm. Onu ben de şu içeride bir odaya belki yapabilirim diye düşündüm.
Boğuluyor.
Dikkat et, boğulma.
Ama o da yandan çok kötü gözüküyor bu da ya. Evet. Yok arkadaşlar, yan dönmüyor bu ya. Yan dönse. Yani bu açıdan güzel mesela balkon. Ama dışarıdan kötü duruyor. Şöyle bakınsana. Alttan kötü duruyor. Yemek yiyelim.
Onu da şey yapmamız lazım. Tahtayla. Aha şununla kapamamız lazım işte. Aşağıda.
Abi şu an ne yapacağımı gerçekten bile ortalıkta gezip duruyorum yani.
Aynen. Şey yapmak düşünüyoruz. Öyle diyelim. Ben de düşünüyorum şu an nereye yapsam diye.
Hah! Bak bu oldu işte. Nasıl?
Ha.
Arıyorum bir şeyler.
Evet bu oluyor arkadaşlar. Bu oluyor.
Bu arada konudan bağımsız Dune'un müzikleri de çok güzel.
Evet.
Aa, Dune
Çok.
Witcher mı Dune mu?
güzel zaten.
Witcher ama Dune da çok.
Yatalım mı?
Ben yattım.
Hazırım.
Aa, benim ölmemek için yine merdivende inmem lazım.
Evet bura bizi biraz...
Abi oyundan çık o arada. Daha kolay olur. <laughs>
Yattınız mı?
Ben de hazırım. Yattım.
Yep.
Suda yatıyorum şu an.
Oy.
Ama ölü bir şekilde. Suda cesedim yatıyor. Ya of ya.
Ah be.
Atladım, gemi gelmiş oraya ya. Gemiyle gittim. Düşerken gördüm gemiyi. Gemiye çakıldım.
Yani...
Sıkıntı yukarıdaki yatakta doğdum.
Aman.
Neden?
Nasıl? Bunun gibi komple buraya yapmaya değer mi? Lan ne oluyor? Bizim orada savaş var ya.
Uyuyamazsın diyor. Zaten gündüz olmuş ki.
Uyuduk çünkü.
Aynen. Aynen.
Uyuduk abi.
Ha, ben ölüyken uyudunuz.
<laughs> Ah be.
Evet merdivenin yanı boş olacak.
Abi.
Yok abi bu katran biraz bizi kararsızlığa sürükledi. Bunu nereye yapalım şunu? Evin neresinde olur bu? Çok büyük bu ya. Evin içinde olmaz. Şuraya. Aa. <laughs> Şuraya köşeye bir sıkıştırırız bunu ya. Vallahi bu köşeye sıkışır ha.
Nasıl odun yok üstümde ya?
Evi büyütmeyeceğim arkadaşlar ya. Yani ya olmuyorsa da olmayacak. Hiç yapmayacağım. Minik evimiz olsun ya. Konsept. Yavaş yavaş sonuna doğru geliyor zaten bizim taraf. Yok yeni ev yap falan o muhabbetlere girmeyeceğiz. Ben size dedim ya, biz tema yapıyoruz burada ya. Bağ, bahçe, küçük bir ev.
İbrahim gelmiş. Onu çeker misin?
Sadece bana evi büyüt değil, bana çözüm önerisi. Bu evin neresine koyulabilir? Ha, olmuyorsa yapmayacağız. Ya şurada nasıl durur acaba? Evin yanında.
Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar kardeşim.
Uy İbrahim hoş geldin.
Oy, selamlar.
Hoş buldum.
Şunları kırıyorum ya.
Ben bir şifre alsam eski şifreyi yanlış dedi bende ama.
Onu küçük yap.
Aynı aynı.
Küçük yap. En sondakini küçük.
Yazdım ya sana. İbo okuman diyor.
Okudum. Hatta aynısını kopyaladım, yapıştır yaptım ama yine şifre yanlış dedi.
Hayda.
Son harfi küçük işte aynısı.
Suyun altında.
Ben gidiyorum ya.
Bak şimdi yanlış.
Suyun altında.
<chuckles> Canı sıkıldı. Neye canı sıkılıyor?
Yerimiz yok. Şura tutmaç.
<laughs>
Şura. Aa, aa.
Ağaç evi bayağı da hiç uğramadım. Bir bakayım ne olmuş.
Aa. Nasıl? Suyun dibinde. Ağacın dibinde. Şöyle. Tamam. Bu ne istiyor?
Bence son harf büyük.
10 demir 8 taş istiyor değil mi? Tamam. Demir getirdik zaten. 8 taş.
Of, oğlum çok güzel ya.
Ne?
Dune'un müzikleri.
Ya. <laughs> Tamam, taş şey demir getirdik.
Abi ya kurt kafası simsiyah. Abi öteki duvar bembeyaz. Çok çirkin duruyor. Bembeyaz değil de işte yani kütük.
Ya tutmaç eksik vermişsin bir de bana kızıyorsun ya.
Ne yapmışsın?
Eksik.
Ha başında bir tane biliyor. <laughs> Gördüm.
Bakın bu demirler.
Bunda
Aa, bu demirler orada. Burada değil. Kasabanın en çok içime sinen yerlerinden bir tanesi ya şu şey. Zerzevathane. Çok işlevsel ve küçük güzel yaptık onu ya.
ya 10 tane demir lazım bana ya.
Göbek güzel. Mutfak işte. Burası çok içime sinmiyor. Şu an geldiğimiz yer.
O bitti lan, mahvet maf maf. Hadi bakayım geçmiş olsun. Sen gerçekten
Demir.
İşlenmiş demir yok mu ya?
Şimdi ben ne kaçırdım? Ufak bir özet alayım.
Hiçbir şey kaçırmadın
Hiçbir şey ben.
Hiçbir şey açma.
kardeşim. Öyle takılın.
Aynı yerdeyiz.
Yani döndüm durdum, oyuna hiç girmeseydim aynı yerdeydim, öyle düşün.
Şey yaptık İbrahim biz. Onu görürsün. Şeyi toparladık.
Son boss'u kestik.
Son boss'u kestik bir.
Çok bir şey olmadı, son boss'u kestim.
Arada.
Belediye fışkiyesi diktik ortaya. O ara hala kararsızız.
Ciddi ciddi son boss kesildi mi ya?
Ya çok kolay ölüyor.
<laughs> Yok.
Bir daha keseriz.
Ben inanmadım.
Kolay diye.
İbrahim kömür var mı Mehmet abi?
Kömür çıkıyor. Şuradan sağa doğru yürürsen yavaş yavaş teker teker.
Fullledin mi abi buraları?
Bak dört tane demir lazım bana da ya.
Bilemedim. İçimde azıcık odun vardı, onları koyuyorum.
Ben fullüyorum abi. Buradan bir demir craftlayacağım ben.
Demir yok.
Bana 10 tane lazım.
Oy.
Oo, yok edici neymiş ya?
O zaman gidelim. Yok edici.
İçine attığın yok mu diyor.
Aynen.
Demir atın takım için ama başka bir şey yüklemeyin bu arada. Demir lazım şu an. Sana da demir lazım değil mi Tutmaç?
Bana da demir lazım.
Demir atmak zamanı gelmiş bu limandan.
Dört tane lazım bana da ya.
Tamam.
Oo.
Tutmaç seversin.
Neyi?
Sen ne o dedin? Şiire demedin mi? Ben şiire dedin sandım.
Yo. <laughs>
Şuraya demir.
Sen şimdi mi söylüyorsun?
Aynen. <chuckles>
Yok ben duymadım. Hmm. Ne dedim bir daha söyle bakayım. Bir daha olayım.
Demir atmak zamanı... Ne? Demir atmak.
Al işte.
<chuckles>
Ah be.
Demir almak zamanı gelmişse.
Ne almak zamandan meçhule giden bir gemi kalkar bu liman.
Evet. <chuckles> Bir şey geldi. Yok.
Tamam.
Aynen.
Güzel. Soldan başlayarak kömürleri koy kardeşim şöyle.
Ben gidiyorum çatı.
Ben de sağa koyayım.
Bir saniye saat.
Hatta şurada ağacı.
Yani sola mı şuna mı koyacağız?
Aynen sağından.
Bu sol tarafına mı koyacağız? Sağına mı koyacağız?
Bir demir lazım ya.
Nasıl ya bu? Ah tamam. Al.
Bakır çıkıyor abi. Bunun içini boşaltamıyoruz mu ya?
Madeni bir tane.
Allah Allah.
Bakır çıkıyor hakikaten ya. Ne yapacağız bunları?
Boş olan yok mu orada? 4 tane var.
Bakır çıksın baba.
Boş olana koyun.
Kalay çıkıyor. Kalay. Kalayı verdim buraya.
Kalay çıksın baba. Olur, ne olacak?
Bunları alalım. Şu da yansın. Boş çalışmasın ya. O şeyi buraya yapacaktık var ya. Ama buraya uymaz ki.
Biz bakırları koyuyorum buraya.
Bugün boss çok zor ya. Bugün boss'a gitmeyiz. Bulamadık bile yerini daha ya.
Gümüş. Buradan da gümüş çıkıyoruz. Kalay çıkıyoruz.
Tamam. Bakır.
Ne? Bu önceden atılanlar mı?
Evet evet.
Burada bir niye gölet var ya? Ben düştüm içine bir. Yol çalışması pek iyi gelmemiş buralara.
Ortadaki mi?
Evet.
<laughs> Bizim elimizdeki gümüş mü? Tamam. Şu bıçağı da artı basarız biz bu arada. Bir sürü gümüş var ha. Bunları kullanın abi. Bir sürü. 60-70 tane sadece şu sandıkta var ya. Bir de şu kara metali de işleyelim. Kara metalden ne açılacak görelim. Bugün bir ovaya gidebiliriz.
Şöyle getirmemiz lazım o zaman.
Abi odunu olan takım böyle herkes el birliğiyle şu odunlarını kömüre bir çevirsin ya.
Bana bir tık lazım şu an ama.
Ya şu an ortak amacımız şey olsun. Şu madenleri bir harcayalım. Üstümüzü geliştirelim. Ovaya gidelim ya.
Olur.
Oraya 50 tane odun getiriyorum.
Aynen ben de.
Evet, tüm odunu bastım ben buraya.
<coughs>
Tamam.
Ne yapacaktım bir şey.
Aa, kömür bitti. Burada alalım.
Bak odun attım Suat. 30 tane alsana, bende yer kalmadı. Gidemiyorum.
Onları oraya yere koy ya. Onları lazım olanı var. Şey sandığa da koyabilirsin.
Al kardeşim. Al kardeşim.
Bas bas bas.
Bas.
Bunlar doldu herhalde. Ha, bunlar dolarken biz de gidip başka iş yapalım. Odunları da buraya bırakıyorum.
Tamam.
Tamam, ben 10 demir aldım.
Oo aynen.
10 demir çıktı mı?
Suat bir şey yap ya oraya kardeşim.
Hayır hayır.
Ovaya tarla.
Bende 6 tane vardı zaten ya.
Olsun bakayım, bize de çıkar ya. Ne dedin Osman?
Ovaya bir tarla yap kardeşim bize ya.
Daha evimizi düzenleyememiştik Osman. <laughs> Ya.
<laughs> Ovaya bir tarla yani ama kardeş yani böyle olmuyor.
Ben getiriyorum birazcık odun.
Aynen ben de getiriyorum şu an.
Ulan ya. Ha, evde bir şeyi kırdım ben. Neyi kırdım acaba? Ulan oyun.
Tamam. Güzel.